Sana da kalmaz. Kimi dosta varır, dosta bel olur. Allah Allah. Kimi dosta varır, dosta bel olur. Kimi nefse uyar, kahrolur gider. Allah Allah. Kimi nefse uyar, kahrolur gider. Kimi Gülistan'da gonca gül olur. Allah Allah. Kimi Gülistan'da gonca gül olur. Kimi gonca güle har olur gider. Allah Allah. Kimi gonca güle har olur gider. Kimi tövbe eder, esfiya olur. Allah Allah. Kimi tövbe eder, esfiya olur. Kimi inat eder, eşkıya gider. Allah Allah. Kimi inat eder, eşkıya gider. Kimi Hakk'a bakar, feyzi yap olur. Allah Allah. Kimi Hakk'a bakar, feyzi yap olur. Kimi yüz çevirir, taş olur gider. Allah Allah. Kimi yüz çevirir, taş olur gider. Kimi Ahmet seni Uzaktan tanır. Allah Allah. Kimi Ahmet seni uzaktan tanır, kimi yaklaşır da kör olur gider. Allah Allah. Kimi yaklaşır da kör olur gider. Allah. Aldın canımı benden, yıktın varımı neden? Aldın canımı benden, yıktın varımı neden? Gönlüm ayrılmaz senden, her yüzden nazarım sen. Gönlüm ayrılmaz senden, her yüzden nazarım sen. Gözüm kulağım sensin, dilim düşüncem sensin, ilmim iradem sensin, her yüzden nazarım sen, ilmim iradem sensin, her yüzden nazarım sen. Yok senlik benlik var hu, evvel ahir derim hu. Yok senlik benlik var hu, evvel ahir derim hu. Zahir batın illahu, her yüzden nazarım sen. Zahir batın illahu, her yüzden nazarım sen. Aynı Tedir sefa, kelamla olmaz ifa. Sabrı ahde et vefa, her yüzden nazarım sen. Sabrı ahde et vefa, her yüzden nazarım sen. Efendim, müsaadeniz olursa bir sanat müziği okuyayım inşallah. Olur mu? Evet. Sanırım bu okuyacağım türkü bir bayram e, sabahında yazılmış olsa gerek. Yazan sevdiğinden uzak kalınca böyle e, bir tecelli olmuş. Bakalım ne diyor. Gurbeti mesken mi tuttun, gittin de beni unuttun. Bir başka yarda mı buldun? Bir selam gönder bari bayramdan bayrama, bayramdan bayrama. Bir selam gönder bari bayramdan bayrama, bayramdan bayrama. Ne yazarsın ne çizersin, yollar uzak der geçersin. Gel desem de gelemezsin, bir cemalin göster bari bayramdan bayrama, bayramdan bayrama. Cemalin göster bari bayramdan bayrama, bayramdan Bayrama. Değil vefasız yarime, belki de çıkmam yarına. Arada gelmez aklıma, bir Fatiha oku bari bayramdan bayrama, bayramdan bayrama. Bir Fatiha oku bari bayramdan bayrama, bayramdan bayrama. Ey nazlı yarim neredesin? Nerelerdesin? Ey nazlı yarim neredesin? Nerelerdesin? Baktım her yer bana vuslat oluyor. Neredesin? Nerelerdesin? Baktım her yer bana vuslat oluyor. Neredesin? Neredesin? Nerelerdesin?